Aa, Enes dikkat et. Az kalsın düşürüyordun beni.
Oh! Evet, sen de beni düşürüyordun az kalsın.
Ha, acaba one block olabilir mi? Kırsak mı? Ay, oho, hoppala. Oh, aa, sana geldi.
One block'muş.
Evet, koyabilir misin? Ha, şöyle şu tarafa doğru geçelim. Aa, bir tane daha gel.
Aha, sandık geldi.
Ay, <laughs> sandığı kaptım. Şöyle bakayım içinde neler. Oo, bloklar var. Ben şimdi bu blokları aldım.
Vay, güzel şeyler var.
Ve en iyisi bu bloklardan kendime bir ev yapayım. Sen de kendine ev yap.
Peki ben?
Nasıl fikir?
Tamam. Niye beraber yapmıyoruz peki evi?
Çünkü istemiyorum senin aynı evi yapmayı. Tek yapmak istiyorum.
Of, iyi tamam ya. Ben de o zaman kendi başıma yaparım ev. Sana ihtiyacım yok.
Tamam, hem kapışma gibi olur. Senin evin daha güzel olacak, benim evimi bakalım. Bence benimki daha güzel olur da.
Ben şu tarafa doğru yapacağım evimi.
Aa, sandık geldi. Hayır. Ya sandığı aldı.
Şunu da alayım şöyle.
Ben şimdi bütün sandıkları almaz mıyım? Sen görürsün. Bakayım şöyle şununla kırsam.
Görürüz görürüz aynen.
Heh, buna daha hızlı olur. Oo, bir sürü blok geliyor bana. Enes sordu. Sandığa baksın hala. Şimdi şunu kır kır hoppala. Bak ya.
<laughs> Bana geldi.
Ya. Verir misin bloğumu?
<chuckles> Hayır vermem.
O benim bloğumdu.
<chuckles>
Of ya. Hop şöyle. <laughs> Aa!
Al vereyim hadi. Al verdim. <chuckles>
Hemen şöyle blokları kırayım da en güzel evi ben yapayım. Arkadaşlar siz... Aa, gitti.
Blok aşağı gitti. <chuckles>
<laughs> Şöyle Enes'i ittireyim, hoppala bana geldi ha.
<chuckles> Hayır bana geldi.
Bana gelmedi mi? Üf, hepsi de sana geliyor.
<chuckles>
Neyse şunu alayım şundan. Aa! Oh, Enes'e gitti. Yine bloğum. Şöyle şunu al. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün bakalım Enes'in evi mi daha güzel olacak, benim evim mi daha güzel olacak? Enes diyenler 1, Berca diyenler 2 yazsın yorumlara. Bence benimki güzel olacak. Şöyle hemen kırayım şöyle. Enes'i hop ittirdim. Of ya, yine bana gelmedi.
Ya aldım ki bloğumu.
<laughs> Sen bütün blokları alıyorsun.
Ha ha ha.
Nasıl oluyor anlamıyorum ben. Bak yine benim bloğumu aldı.
<chuckles>
Ben Enes şu taraftan şu taraftan kırayım. Heh tamam, şimdi oldu. Enes hiç blok alamayacak.
Sakın arkana bakma Berca. Yoksa korkarsın.
Ay! Ay! Bu ne?
Iıı. <chuckles>
<laughs> Bal kabağı Enes. Ay ay ay.
Evet.
Oh, düşüyordum az kalsın. Tamam, şimdi şuraya güzel bir yer yapacağım. Şöyle. Oh, benim evimin asfaltı bile güzel oldu. Yeri bile güzel oldu. Tahtadan yapıyorum.
Asfaltı mı? Evin asfaltı olmaz ki.
<laughs> Aşağısı işte bak, yeri yeri, yerin yeri, evin yeri, zemini.
Zemini. Zemini demek istedin galiba.
Heh, evet, zemin demek istedim. Ben şöyle bir şey yapsam.
<chuckles>
Aa, Enes'in yeri de güzel oluyormuş şöyle. Ay! Olamaz. Bütün bloklarım gitti. Sen beni aşağı attın.
Nasıl?
Bütün bloklarım gitti işte.
A! Pardon, bilerek yapmamıştım onu. İstersen sana birazcık Tamam.
Bana blok ver.
Tamam, tamam, sakin ol. Al sana blok verdim işte.
Tamam, teşekkür ederim.
Neden bağırıyorsun ki?
Çünkü senin yüzünden... Aa, sen bunları ne ara topladın? Oo, vay be, 18 tane odun.
Bende bir sürü sandıktan çıktı.
Ha, tamam tamam, kusura bakma, bağırmak istememiştim. Sadece aşağı düşünce bütün eşyalarım gidince üzüldüm.
Tamam, sorun yok. Ben de üzüldüm, özür dilerim. Seni bilerek atmamıştım, şaka olsun diye.
Tamam. O zaman öptüm seni, barıştık.
Niye öpüyorsun ya?
Ay!
<chuckles>
Aa Enes, bu sefer bloklarım aşağı düşmedi. Bak odunlarım hala var. Şimdi bunları dönüştüreceğim.
A!
Bir sürü bloğum olacak. Oo, <laughs> bir sürü oldu. İstersen sana da verebilirim 2-3 tane. Ama 3 tane yeter. Fazlası zarar. <laughs> Şöyle hemen şuraları şöyle.
Çok fazla verdin, sağ ol ya.
<laughs>
Bende var zaten de ben sana onun için verdim işte.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Zaten benim bloklarım da senin yüzünden gitti yani.
Rica ederim.
Sen beni aşağı attığın için. Aa tavuk! Tavuğu aldım.
Evet, ben seni A, tavuk ya.
Oo tavuk. Artık benim tavuğum var.
Tamam. O zaman ismini beraber koyalım bari.
Tamam olur. O zaman ismi Enes olsun. <laughs>
Bence ismi Şemsettin olsun.
Şemsettin mi? O nasıl isim be? Daha güzel isim bulsa koyun. Koyun da benim oldu. <laughs> Osman mı?
Bunun ismi de Osman olsun.
Bence Osman değil de ne olsun? Arkadaşlar koysun ya bunun ismini. Bu koyunun ismini siz koyun.
Tamam.
Yorumlara yazın. Bu koyunun ismi ne olsun? Beyaz, yani pofuduk olabilir, pembiş olabilir.
Bence Osman olsun, Osman.
Osman mı? Tamam ya. Enes Osman istedi. O zaman arkadaşlar Osman olsun.
Arkadaşlar sizce Osman mı yoksa Şemsettin mi yoksa Pofuduk mu yoksa ne dedin başka sen?
Şemsettin mi? Yoksa başka ne dedim? Pembiş mi dedim? Ama pembe değil ki.
Pembiş mi dedin?
Evet.
Pembiş çok saçma olur ya.
<laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar karar verir o isimler arasından. Bak tavuk geldi. Bu sefer tavuğu sana verdim.
Tamam. Tamam. En azından bir tane tavuğum oldu.
Evet, en azından bir tane tavuğun oldu. Ben hemen şöyle şurayı uzat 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 uzat. Buraya evimi büyütmem lazım ya. Enes'e baksanıza. Oo, odunlardan koymuş bir de. Hemen ben şuradan şu odunu kırayım da ben de odunlardan yapayım. Güzel yapmış. Tavuğum.
Ben sana bir sürü odun verdim.
Tavuğum.
Niye onları almadın ki?
Tavuğum kaçtı. Ben onları aldım. Bloğa çevirdim.
E tamam. Bu kadar az blok çıkmış olamaz ki onlardan. Bir sürü blok çıkmış olması gerek.
Evet. Zaten bir sürü çıktı.
Bir
Ama sen böyle yanlara odun koydun ya. Çok güzel oldu. O yüzden öyle yapmak istedim.
Ha, tamam al.
Ama aslında farklı yapabilirim ya. Şimdi aynı olmasın. Şöyle bir şey yapayım o zaman ben de.
Sen zaten benden çalıyorsun hepsini. Kopyacı.
Hayır, kopyacı falan değilim. Baksana benim zeminim farklı renk zaten. Seninkisi toprak. Fakir evi gibi olmuş seninkisi. Benimki zengin evi olacak.
Ben zaten fakirim ondan.
<laughs> Sen fakir misin? Bence sen çok zenginsin.
Evet.
Baksana bu evi yapamazdın yoksa. Bu tavuğu alamazdın yoksa.
Yo.
Bu kapıyı da yapamazdın.
Yo alırdım. Neden? Bak ben buraya hileli kapı koydum.
Aa? Aa, bunu nasıl yaptın ya? <laughs> Çok güzel olmuş.
Söylemem.
Aa, odunum gitti ya.
Ha, bloğu boşa gitti.
Odunum.
<chuckles>
Hayır hayır, İnşallah aşağı düşmez. Oh tamam, tuttum, boşa gitmedi.
Bana geldi. <chuckles> Al.
Ya o da mı sana geldi? Bütün bloklarım sana geliyor ya.
Evet. Gerçekten bana geliyor bütün bloklar.
Of. Neyse ben de o zaman şöyle yapayım. Madem Enes öyle yaptı, şuraları en azından toprak koyayım. Farklı olsun ne bileyim ya. Şuralar şöyle topraktan olsun. Bakayım. Heh, tamam oldu. Şöyle üstünde hemen kapamam lazım. Şöyle bir blok daha. Oy ne oldu be? Baga girdim. Neyse tamam. Şimdilik şuraları şöyle geç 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 geç. Evimi şöyle artık aşağı düşmemek için şuraları kapa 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 kapa. Aa, bu sandık dışarıda kaldı. O zaman şu sandığı kırıp içeriye koymam lazım. Şöyle kırıl bakalım sandık.
Hadi bakayım. Heh, tamam kırıldı. Şimdi şurayı kapadık. Şu sandığı da kırmam lazım. Hatta kırmadan şöyle elime alayım.
İnek geldi, tavuk geldi.
Şuraya koyayım. Şunu da şöyle şuraya koyayım. Aa, inek. Aslında hayvanları alabilirsin ya. Benim evimde çok yer kaplıyorlar. Bir de iğrenç kokuyor.
Benim de çok yer kaplıyor. Onlara bir tane çiftlik yapsak iyi olur.
Şimdi Enes ittir. Of ya, yine alamadım.
Niye gittin ya?
Bu odunları alamıyorum. <laughs> Odunları alabilmek için. Neyse ben de şuralarımı odun yapacağım.
Ya ne olacak, yine odun gelir, merak etme.
Tamam, şuraları da şöyle odun yapacağım. Benim evimde böyle olsun. En azından farklı bloklar da olsun. Çok sıkıcı oldu çünkü sadece şu bloklarla yapınca. Şimdi şuraya da bir tane daha kat çıkacağım şöyle. Hoppala. Hoppala. Heh, tamam çıktım. Şurayı da şöyle kapamam lazım çatı katı misali. Şöyle kapa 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 kapa. Şimdi şurayı uzatacağım böyle. Tamam. Bence benim evim Enes'inkinden daha güzel oluyor. Onun yeri toprak. Benimkisi daha güzel. Süper oluyor hem de. Şöyle şuraları da koy. Aa, bloğum az kalmış. 10 tane, 3 tane, 2 tane ve bir tane. Ne ara bitti bloğum ya? Of. Neyse bir tane odun var. Şu odunu döndüreyim o zaman şöyle. 4 tane daha çıktı. Şimdi şu çatımı tamamlayayım. Şöyle çatıyı kapa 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 kapa. Tamam. Enes, odunun varsa birazcık verebilir misin bana?
Odunum mu? Var. İstiyorsan verebilirim.
Evet, birazcık verirsen çok iyi olur. Çünkü benim hiç kalmadı.
Oo, al al al, oy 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 oy, neler çıktı neler.
Hayır, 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 hayır. Oo.
Oo, lav su falan da çıktı.
Ya. Lav mı?
Oha.
Lav mı? Ya lavı ben görmedim.
Evet.
Sen hırsızsın.
Lavla suyla şimdi ben buraya taştan şeyler yapacağım. Seninkinden 1000 katı iyi olacak. Yaşasın.
Hayır, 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 hayır. O şey ve ay! <laughs> Ya ben nasıl bir sakarım ya. Neyse şimdi Enes'e güzel bir jest yapacağım. Enes karpuz çok sever bence. Balık var bir de bende. Balık teklif edeceğim. Onun karşılığında da bu adaya ortak olmaya çalışacağım. Enes, Enes nasılsın canım arkadaşım benim?
Ya ne oluyor Berca? Yine ne oldu ya?
Canım benim, canım benim. Seni çok seviyorum. Bir kere öpeyim şöyle.
Ya git ya, git ya.
<laughs> Şey, bende karpuz var bak, sen çok seversin.
Yine ne oldu söyle.
Hem bir tane şöyle önden vereyim, tadına bak.
Evet, severim aslında. Teşekkür ederim.
Bak bal gibi tadına bak, çok tatlı.
Dur bir dakika bakacağım, şu suyumu koyayım. Sınırsız su yapayım şurayı.
Oo, ne güzel oldu ya burası böyle, değil mi?
Hmm, güzelmiş. Teşekkür ederim.
3 tane daha var. Eğer istersen 3 tane karpuz ve bir tane de balık verebilirim. Hem de pahalı balıklardan bak.
Tamam, karşılığında ne istiyorsun peki?
Karşında da burası ortak mı olsa diyorum. Zaten çok, evet çok iyi bir arkadaşız zaten biz.
Burası mı? Sana sadece su verebilirim bir de. Tamam, ortak olsun, bir şey olmaz ya.
Aa.
Tamam hadi.
Heh, tamam hadi o zaman al bakalım şöyle karpuzları.
Bir şey olmaz, zaten adada bizden başka kimse yok ki.
Doğru diyorsun gerçi ya. Tamam o zaman ortak olsun. Bakayım şöyle.
Tamam gel, bunu da bu tarafa yapıyorum o zaman. Hazır mısın?
Tamam yap bakalım nasıl yapacaksın. Ben de şuradan birazcık odun alayım da hala.
Şimdi buraya lav su yeri yapacağım. Buradan taş kırarız istediğimiz zaman.
Tamam olur. Şöyle heh, sonunda bir tane odun geldi ya. Şu odunlardan lazım bana. Evimi tamamlayamadım ki bir türlü. Evimi yapamadım. Baksanıza yarım kaldı. Şimdi şunu da şöyle çevirelim.
Kaç tane kalıyor? Şu taraf eksik kaldı sadece. Oraya nereden çıkabilirim? Ben var ya kesin buradan aşağı düşerim. Şöyle şurayı birazcık uzatayım, büyüteyim şöyle. Heh, koyuncuk bak dikkat et. Sen de benim gibi sakarsan aşağı düşüverirsin. Şöyle şuraları da kapat. Tamam, şimdi şuraya da bir tane şöyle hoppala. Of. Ya bu buraya nasıl konabilir ya? Buraya nasıl olabilir ya? Hop. <laughs> Heh, tamam oldu. Şimdi bakayım Enes nasıl yapmış? Ha, şöyle yapmış. Şuraları biz de şöyle yapalım. Ya burası bitti. Hemen bloğum bitti. O zaman şöyle yapalım. Evin ön tarafını farklı renkten yapayım. Ha, şimdik oldu. Bakayım. Buraya da çift kapı yaparım. Olur, tamam. Şu bloğu da şuradan alalım. Evimize koyarız. Hayır! Düşmeseydin keşke ya. Bakayım Enes ne yapmış? Oo, Enes var ya çok zeki. Her şeyi hemencik yapabiliyor. Baksanıza. Enes şuraya itsem mi şakasına?
Ah!
Ay he, ne oldu ya? Yanlışlıkla elim çarptı galiba.
Ne oluyor? Sen de mi kazacaksın?
<laughs> Kazıyım bakayım.
Al kaz hadi biraz. Bende biraz oldu bu arada taş. Taştan birazcık şeyler yapacağım şimdi buraya.
Oo, süper süper. Ben de birazcık şöyle taş alayım. Ha, oh.
Ama taşları dökme he.
Yok yok dökmüyorum. Bak hepsini topluyorum. Hepsini alabiliyorum.
Tamam, topluyorsan süper bu arada.
Şöyle şunları da alalım.
Toplaman gerek çünkü.
Topluyorum.
Toplayamazsan kötü olur. Yani boşa gider yaptığımız şeyler.
Yok yok topluyorum. Bak bir sürü aldım hem de.
Burada odunumuz da çıktı.
Oo.
İstediğin zaman odun kırabilirsin bu arada odunun kalmadıysa.
Ah. Aa süper. Tamam olur. Şöyle birazcık odun kırayım.
Evet. Kır onu. Onun yapraklarından zaten yine tohum çıkar. Onu yine buralara bir yere ekeriz.
Tamam olur. Şöyle şurayı da kırayım. Heh, oduna ihtiyacım vardı. Şöyle iyi oldu şimdi bu ağacın büyümesi. Şunları da kır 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 kır.
Şimdi buraya da küçük bir hayvan çiftliği yapıyorum.
Tamam, fidan çıktım bakayım. Ha, çıkmış. Bunu tekrar buraya ekiyorum. Ektim.
Evet, bir tane daha çıktıysa onu da ek. Bir tane belki ek ek yan ama yan yana değil.
Ektim. Aa, biraz
Bir yan bloğuna falan ek. Aralarında biraz şey olsun, açıklık olsun.
o zaman şöyle olsun bakayım. Şunu da şuraya. Tamam oldu işte. Şimdi ben evimi tamamlıyorum hemencik. Neredeydi? Şunları şöyle çevir.
Tamam, evini tamamla bu arada, evet.
Ay bloklarım az kalsın aşağı düşüyordu. Şimdi şuraları şöyle kapat. Hey koyuncuk çıkar mısın? Şöyle şuraları koy. Şurası da pencerem olsun. Şunu da yanlışlıkla koydum yine. Şunu alalım şöyle. Heh, aldım. Buraları da böyle uzat. Kapat. Burayı da kapat. İkili camım olacak benim. Daha ferah olsun ev. Ben böyle büyük camlı evleri çok severim. Şöyle şu koyunu da şuradan alalım. Bakayım. Oldu şimdi. Cam nasıl oluyor acaba? Onu hiç bilmiyorum. Bir de şu kapı yapmam lazım. Kapıyı da yapayım. Aa, buradan geçiş yolu kalmamış. Oh, fidan çıktı. Şöyle şu fidanı alalım. Az kalsın aşağı düşüyordu ya. İyi ki aşağı düşmedi. Şimdi şurayı da şöyle kır. Şu ağaçları büyütmek için bir alan yapacağım ya. Burada çok yer kaplıyor. Baksanıza ayak altında yoldan geçemedim yani. Çok sinir bozucu. Hemen şöyle şu odunu kırdıktan sonra kırıl bakalım odun artık sen de.
Şimdi şöyle kırdıktan sonra hemen şuraya güzel bir yer yapacağım. Bakayım şöyle şu ağaçlar, baksanıza gözümün önüne geliyor. Koyuncuk bir sen eksiktin gerçekten yani. Burası gelmenin sırası mı şu an? Şimdi bakayım kaç tane toprağım var. Az varmış. One block'umuz nerede? Şurada. Şimdi ben buradan
Birazcık taşın var mı Berca? Taşınla birlikte aslında şu an bir tane balta yapabiliriz, taş balta ve bu ağaçları hemen kırabiliriz.
14 tane var. Hepsini sana attım işte.
Tamam. Aa, gel ben sana şimdi bir dakika, benim evimde vardı çalışma masası.
Heh.
Al istersen ben sana şimdi bir tane taş balta vereyim.
Oh.
Taş baltayla odunları kırarsın ve çok iyi olur senin açından.
Oh. Tamam. Bir tane bana şu odundan verebilir misin? Şu şeyden işte, tahtadan.
Al al, istediğin kadar vereyim.
Ha, teşekkür ederim.
15-17 tane verdim.
Evime kapı yapabileceğim sonunda.
Rica ederim.
Şöyle kapı.
Ben şimdi bu hayvanları buraya doğru çekeceğim ama ondan önce biraz tohum çıkartıp farm yaparsak tohum.
Oo. Bunlar da oluyormuş. <laughs> Neyini çıkartıp? Ha, tohum. Tamam.
Evet.
Ay, ne yaptım ben?
Heh, bir tane tohum çıktı.
<laughs> Yanlışlıkla 3 kapı yaptım. Neyse tamam ya, 2 kapı koyacaktım zaten. Bir tane de şuraya bir yere kapı koyarız artık. Kalsın şimdilik, dursun. Tamam, evim oldu. Bence benim evim daha güzel oldu. Enes'in kısa olmuş cüce evi. <laughs> Kendisine göre yapmış herhalde. Gerçi Enes'in boyu da kısa değil ama.
3-4 tane farklı tohum çıktı.
Hı. <gasps> Aa, vay canına.
Balkabağı tohumumuz da var.
Bu ne? Bu çok güzel. Vay be.
O yeni çıktı. İstersen senin olsun. Çok tatlı bir şeye benziyor.
Ay, bayağı güzel ya. Benim olsun mu lütfen?
Olsun, sen bilirsin. Senin olsun hadi.
Ya teşekkür ederim. <gasps> Çok da güzel kokuyor.
Rica ederim.
Oo, mis gibi. Ay çok beğendim ben bunu ya. Ne kadar güzel bir çiçekmiş. Sen şimdi ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorum dedin? O ne be?
Ben burada bir tane tarla yaptım. Hayvanları şeye çekmek için işte.
Aa tamam.
Sonrasında evet.
Dur ben getireyim o zaman yavaş yavaş. Koyuncuk geç bakalım.
Tamam olur.
Şöyle bir tane daha.
Ama onları evet biraz zor götürsün. Tamam götür onları öyle.
Bu koyun niye taşınmıyor ya?
Ay ne oluyor ya? Koyunun burada ne işi var?
<laughs>
Koyun çık burası. Burası tarla.
Nasıl tarla? Ha, orası tarla. Ay <laughs> ben yanlış anlamışım. Koyunları oraya koyacağız sandım. Ben koydum onu oraya.
Yok yok, hepsi bu tarafa. Geçin.
Ha tamam tamam. Gel koyuncuk. Ama benim çiçeğime zarar vermezler değil mi?
Yok ya, ona zarar vermezler. Düşünmüyorum öyle bir şey olacağını.
Tamam. Şurada da bir tane inek var, inek. Şu ineği alamıyorum bir türlü kucağıma. Üstüne mavi.
Ben değilim inek. Hop.
<laughs>
Allah Allah. Beni inek sandı herhalde Berca.
Şöyle <laughs> şu ineği de şuraya götürelim. Ha, tamam oldu. Şimdi bakalım başka ne kaldı? Tavucuk gel bakalım, şu tavuğu da alalım. Tavuş da koyduk şuraya. Başka ne kaldı? Sanki bir tane daha tavucuğumuz vardı bizim ya. Hey, buralarda var mı tavuk? Bakayım, burada yok. Burada yok. Aa, galiba bir tane tavuğumuz ölmüş.
Nasıl ölmüş ya?
Yok, tavuğumuz yok bir tanesi. Eksik 2 tane tavuğumuz vardı bizim.
Allah Allah.
Kendi intihar etmiş herhalde.
Vallahi yok. Galiba. Bakayım birazcık daha kazayım, belki şey çıkar. Koyun moyun çıkar. Domuz çıkar.
Bence çok güzel oldu adamız.
Ay yanlış yeri kırdım.
Sence?
Bence var ya, ben yani yaptığımız One Block'lardaki adalardan en beğendiğim oldu ya. En beğendiğim bu oldu. Çok güzel oldu. Ve seninle yaptık ya böyle, çok eğlenceliydi. Çok hızlı geçti zaman.
Evet, çok güzel oldu. Baksana ya, bir sürü yerimiz oldu, bir sürü hayvanımız oldu, bir sürü ağacımız oldu.
Evet ya, çok güzel oldu gerçekten. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız lütfen yorumlara devam gelsin Berca abla yazmayı unutmayın. Şöyle elma mı?
Bak elma bile çıkıyor hatta.
Bakayım. Ay nerede?
Evet. Arkadaşlar siz yine yorumlarda yazın olur mu?
Oo, kütür kütür. Ne?
Güzel olurdu olsaydı da. Yorumlarda yazın arkadaşlar devamı gelsin gelmesin mi diye.
Evet lütfen gelsin. Ben çok beğendim ya. Çok eğlendim burayı yaparken. Bence baya baya güzel oldu da bu ağaç nasıl bu kadar büyük olmuş? Şuna bakın, vay be. <laughs> Dev ağaç olmuş.
Evet, bayağı büyük oldu o ağaç ya.
Heh.
Bayağı bayağı büyük oldu.
Şuraları ekeyim de bu sefer şöyle en azından kenarlarda büyürler. Tamam, bence gayet güzel oldu.
Ben kendimi üst katta yapacağım sonrasında eğer devamını isterlerse arkadaşlar. Çok güzel planlarım var benim.
Oo, mantıklı. Hatta villa bile yapabiliriz beraber yapsak ha?
Evet.
Evleri birleştiririz falan, villaya falan da dönüştürebiliriz.
Evet.
Arkadaşlar dediğimiz gibi videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara devamı gelsin yazmayı unutmayın. Bir de Enes'le devamının gelmesini istiyorsanız, Enes'le istiyorsanız Enes abi gelsin Berca abla yazmayı <laughs> unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp kanalıma abone olun lütfen. Sonra çıkan videoları da tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Öptüm sizleri. Bay bay.